Oraya git, oraya git, oraya git. Hadi kızım. Hı, hadi geç. Hı, hadi kızım. Hı. <laughs> Hadi oynayın oğlum, düşmeyin ha. Nazlı. Hadi oradan kay. Hadi kay. Hadi kay. Nazlı kayacak. Hadi kay oğlum sen de. Ne oldu oğlum? Ne oldu? Yok oğlum, ne evi? Kim dedi ev? Anne seni çağırıyor. Bak bakalım ne diyormuş. <laughs>
Buradan meyve sularınızı için. Çabuk.
Hadi iç oğlum, meyve suyunu iç.
Yok, ben buradan içeceğim. Buradan çekecekler.
Şey yapsın, çıksın. İyi çıkıyor zaten. Bak iyi çıkıyor. Gel kızım ha, buradan gel gel gel. Geç. Hadi anne orada bak seni bekliyor. Hadi git. Gel kızım gel. Gel anne burada gel. Nazlı.
Deniz sen içebilir misin?
İçerim içerim.